Erzurum'un Uzundere ilçesinde bulunan Tortum Gölü gökyüzünde süzülen, zaman zaman göl yüzeyine konarak avlanan angıtlar doğa severlerin ilgisini çekiyor. Uzmanlar Tortum Gölü'nün sunduğu uygun ekosistem sayesinde bu kuşların bölgede kalıcı hale geldiğini belirtiyor. Bölgenin doğal güzelliklerine dikkat çeken doğa fotoğrafçıları ve kuş gözlemcileri, angıtların bu muhteşem dansını kayıt altına alarak Tortum Gölü'nün biyolojik çeşitliliğinin önemine vurgu yapıyor. Uzundere her mevsim farklı kuş türlerine ev sahipliği yaparak doğa severler için eşsiz bir keşif noktası olmayı sürdürüyor. Gölet üzerindeki angıt kuşlarını drone görüntüleyen Taner Sarı, Tortum Gölü yıl boyunca yüzlerce tür kuşa ev sahipliği yapıyor ifadelerini kullandı.
Erzurum'un Uzundere ilçesinde bulunan ve yılda yüzlerce göçmen kuş türüne ev sahipliği yapan Tortum Gölü kıyılarında tesadüf eseri angut kuş sürülerine denk geldim. O güzel anları ölümsüzleştirmek için hemen güvenli bir mesafeden yaklaşıp ürkütmeden kayıt altına aldım. Onları yakından görmek ve Tortum Gölü semalarında onlarla birlikte uçmak gerçekten çok keyifliydi.